Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale oynuyoruz. Yani güçlüyüm. Evet. <laughs> Elektrik Vadisi. Hayır. Korkunç kasabadayız arkadaşlar. Normalde bu videoyu buraya gelip çekecektim Serserinin Sığınağı. Çünkü benim en sevdiğim karakter Haydut. Yani ama canım çıktı. İki gündür, üç gündür uğraşıyorum. Yani çok zor yani. Çıkamadım bir türlü. Ha, bir de ben levellerim falan bayağı düşük. Eski hesabım yani güçlüydü ama o hesap bir nedenden dolayı kapatmak zorunda kaldım. İstesem girerim ama ne, girmeyeceğim ya. Yani çok canım çıktı ve bu videoyu şimdi çekmeye karar verdim. Şu haydut var ya, şu haydut. Cevur'un haydutu. İyice sinir oldum ona. Gidip duruyor ya. Burada şu an. on üçüncü. Neden ya? Neden gidiyorsun ya? Bir ara şey geldi. Korkunç kasabaya geldim, hatırlamıyorum da. Ee, ilk Domuz Dağı'na geldi. İlk orman arenasındaydı o. Ne güzel dursaymış keşke ya. Ya nesi vardı burada harbiden. Çok seviyordum ya ben onu. Alıyordum. Eski hesabımda vardı. Levelde kaçtı hatırlamıyorum da üç olabilir. Neyse. Ee, destelerim falan var ve haydutu almak için bunları açmam lazım. Burada kaç tane var? Burada en baştan beri açmadım. yirmi var herhalde ya. on dokuzmuş. <laughs> Allah'ım yarabbim. Vallahi on dokuz çıktı. Ee, burada da dokuz tane ödül varmış. Kutuları bilmiyorum. Önce taç sandıklardan başlayacağım ama açmaya. Ondan sonra yeni karakter çıkarsa oynarım. Umarım ki çıkar. Videodayım değil mi şu an? Evet. Ne olur ne olmaz belli olmaz. Hadi açalım ilk taç sandığımızı. İki elmas. Yavaş açıyorum. Şok birliği. Şöyle efsane çıkmaz zaten değil mi? Neyse. Biraz hızlanacağım ama ya. Şöyle bir dakika. Efsane çıkacak mı? Çıkmadı. Yani çıkmaz genelde de zaten bunlar zor da. Ne olur belli olmaz yani. Çıkmadı. Şimdi açıyoruz. Çıkmadı yine. Böyle açacağız. Şunu alalım. Bu çok işe yarıyor. Yine çıkmadı. Çıkar mı ya on dokuz tane de? Bence çıkar ya. Bundan ne çıktı ya? Bu anahtar güzel ya. Çok yani işe yarıyor. İstediğin kutuyu istediğin zaman açabiliyorsun. Bende daha bir tane var. İlk alışım. Yani normalde oyunu bırakmıştım. Evet ben yani oyunu çok bırakmayı seviyorum ya. Tekrar başlamayı da.
Evde yalnız olmam lazım. Vallahi benim video çekmem için. Ben bir kapatayım ya. <laughs> Bir dakika. Salak salak bağırıyorlar. Neyse ya. Kapatmayayım. Ne çıktı? Vallahi bir şey çıktı sandım bir an ya. Efsanevi istiyorum ya. Veya böyle benim kullandığım karakterler çıksın, levelini yükselteyim. yirmi bin liram var zaten. Yani yeter mi? Bilmiyorum. <laughs> Ne kadar yeter? Yeter mi? Şu kartlar da işe yarıyor. O gelen. Nerede onlar? Şunlar işte. Neyse. Devam ya. Harbiden bundan çıkmazsa, çıkmazsa üzülürüm ama. Büyülü sandıktan çıkar belki, bir tane var. Onu en son açacağım ama. Şansım yükselsin. Yani bu sandıklar. Çıkmaya da bilir çünkü. Efsanevi çıkmazsa video biter. <laughs> Prens güzel. Prens çıktı. Şunu hemen birleştireceksin. Nesin, ne yapacaksan. Çok güzel çıktı ya. Baya yani karakterimi sanıyorum da efsanevi istiyorum artık. Direkt basacağım. Bakmayacağım çıktım çıkmadım. Bitti zaten herhalde. Son bir. on tane mi oldu? on iki tane oldu. Yani hani maksimum on taneydi, yalancılar. Artık sandıklardan çıkacak, çıkmayacak muhtemelen. Ve bitti ya. Açılmasın. Zaten daha da yapamıyormuşuz. on dokuz saat almamış varmış. Yeni karakter falan mı çıktı bana? Ha, çıkmamış. dokuz tane <laughs> level artırabildiğim var. Bu bir, iki, ikisini de kullanmıyorum. üç kullanmıyorum. beş kullanmıyorum. altı, yedi kullanmıyorum. sekiz kullan, dokuz, he, on, on varmış. on iki, on üç. Büyücü kullanıyorum. Büyücü yükseltiriz. Büyücü güzel oldu ya. Büyücü işe yarar yani. Kullanırız. İl-, kullanıyor mu şu an bilmiyorum da. Yani ya kötü oldu. Ben bir çıkar diye beklemiyorum değil. Aa, ilk büyülüyü açmamız lazım değil mi? Lan tüh be. Hadi. Bir Efso çıkar mı bundan? yedi yazdı. Efsane çıkıyor mu burada? yedi. Abi çıkmaz ya. Çok az az veriyor. Ya şimdi Ender verip destansı verirse çıkacak. Abi olmadı ya. Çok destansı vermedi yani. yedi tane toplamda. Ya bu şansımıza tüküreyim ya. İkisini de kullanmıyorum. Hangisine basayım? Al sana basayım. Senden güzel bir şey çıkar mı? beş yazması lazım efsane çıkması için. Depremi değiştir. Değiştir. Mini P K. Bunu değiştir. İskeletler direkt kalsın o. Seni değiştireceğim. Öfke. İskelet ordusu. Tüh be. Kötü geldi ama şu doksan dokuz iskelet çok iyi oldu.
Alayım hemen sizi. O iskeletler benim yükseltmem çok lazım yani. Deve ver ya. Devin leveli düşük. altı seviye. Kullanmıyorum ama olsun. Neden olmasın? Destansı sadece. Pekka çok iyi oldu. Oo, Pekka çok iyi. Yükseltebiliyor mu? Muhtemelen hayır. Büyülü envanterin dolu. Bana ne? Yok mu başka? Ya bu video ben böyle bir şey istemedim ama. Neyse var ya, şunu yükseltelim. O atıcı da yükseliyor. Atıcıyı da yükselt. Of, atıcı on level oldu. Lan dokuz yazıyordu burada. He, level artışından dolayı ya. Ben de bir şey olacak sanıyorum. sekiz level oldu normalde. Vallahi. Ben yani ben böyle hatırlamıyorum. Ben sanki daha güçlüydüm ya. Şunları falan yükseltelim ya, durmasın. Sevmiyorum ben durmasın. Hiçbir hiç işime yaramaz, kullanmıyorum çünkü. Ama yükseltelim. Neden olmaz? Çünkü param var. kırk bin. Aa, bir dakika. Efsanevi karakter. Ne zaman gelecek? dokuz saat yirmi dört dakika. Saat kaç? üç dokuz saat sonra gece video çekemem. Annemler şey yapar ama aslında oyun oynarım ama video çekemem. O saatte. Yani çok sesli olur falan. Neyse. Yarın umarım. Alacağız bu arada. Ne çık ne gelirse. Yükseltmesem mi daha ya? Yükseltmeyelim. Neyse. Arkadaşlar destem nasıl sizce? İzliyorsanız eğer yorumlara yazın. Yani ben bu desteği seviyorum. Güzel. Prenses çıkardım bugün ama videosu yoktu. Burada bir sandık falan oluyor ya. Oradan işte. Neyse. Ne yapıyoruz burada? Çok anlamadım ben bunu ya. Midnight Blue Sun günü. Hiç, hiç hatırlamıyorum çünkü. Bu ne ya? Ben bunları mı koyacağım? Ha, tamam. Birinci kule, ikinci kule. Ha, kulelere. Koy bir tane mega dalga o zaman. Bilmiyorum ki. Kulelere saldırmak içinse mega, mega dal kabuğu kaldırayım. Oduncu kullanayım. Bir domuz alalım. Bir de şöyle cadı falan alalım. Cadı. Ya Shelly mi alsam? Shelly aldım. Shelly. Evet. Saldıralım birinci kule. Ne yapıyoruz? Üstüne mi basacağız? Tak tak tak, ne yapacağım? Bunu ne yapacağım? Savunmayı silip yeniden iptal. Bu ne? Savunmayı silip yeniden oluşturmak istemiyorum. Hayır. Bu ne? Bu savunmayı. İkisi de mi bu savunmayı silmek? Harbiden. Ne yapacağım şimdi? İkinci kule. He, anlamadım. He, anlamadım arkadaşlar. Bunu koy. Bombacı koy.
Koç başı koy. Bir de cadı koyalım ya. Orada. Cadı nerede? Heh, burada. Üçüncü kule. Ne bu ya? Anlamadım bir türlü. Dayı köprüyü geçene kadar dayı. Elitistleri koy. Şuradan seni koyayım. Ejder. Bebek ejder. Uf, büyücüyü o kadar yükselttik, bir de büyücü koyalım ya. Büyücü nerede? Heh. Tamam. Koydum hepsini. Ne yapacağım şimdi ya? Tamam, kaydet. Tuğrul. Midnight Blue. Böyle. Abi ne yapacağız? Benimki biraz saçma oldu. Emin değilim. Ne bu? Ne yapıyorsun? Bu desene ya. Ha, etrafı onlardan atıyor. Yandık oğlum o zaman. Tamam mis oldu tamam ya. Güzel o zaman, anladım. İyi. Abi yandık o zaman, biz bittik oğlum. Ne yapacağım? Çarpma atayım şuraya da yıkılsın. Zafer ha? altmış saniye bonus süre. Saldırıya devam. Lan oğlum gebermeyiz. Lan golem niye attım ben oraya? Oğlum dur yavaş. Ciğerimi söktün. Dur. Ha çok beter oluyor. Bu ne? Oğlum yapamam ben bunu. Vallahi çok zor. Vallahi bittik biz. Acayip zor oğlum. Her iksire bir bedel ya, nasıl satayım. At abi. Abi eğer saçma sapan vallahi atıyor duruyor, attırıp duruyor. Abi yenemezsin bunu ya. Çok zor. Yani çok fena şeyler var çünkü. Çok büyük atak yapmamak lazım. Neyse ya. Ya aç hem de. Oo, sinirlendim. Çok sinirliyim bugün. on bir dakika olmuş video. Ve hiç güzel bir video olmadı. Acaba yollamasam mı? Tamam neyse arkadaşlar. Bu arada kırk bine bir efsanevi alacağım yani. Bunu videoda çekerim. Onu oynarız. Yükseltmeyeceğim o yüzden karakterleri. Biraz daha oynayıp Haydut'un olduğu arenaya gelmek istiyorum. Yani dört bin iki yüz. Allah çok zor. dört bin kaça kadar? dört bin yüze kadar mı ne çıktım?
Rekorum ama daha çoktur tabii. dört bin iki yüzü geçiyordur bence rekor. dört bin doksan üç en yüksek. <laughs> Şu an bir şey oldum. Neyse. Ne var, ben çözemedim bazı şeyleri ya. Ne var burada, bir şey var mı? Ayna mücadelesi. üç kat iksir turnuvası. Ne zaman? Bir gün, iki, bir gün bilmem kaç sonra. Neyse ya. Videoyu burada bitirelim. Ama çok kötü oldu. Şunu açayım mı? Bir de çıkıyormuş efsane. Ya önceden bence oyun daha iyi olabilir, bilmiyorum ya. Ya şurada görevler falan vardı. Tamamladıkça küçük kutu veriyordu, tahta sandık. Şurada bir taç sandık yeri vardı. Günde bir tane iki tane falan alabiliyorduk sadece. Yani daha eğlenceli oluyordu, zevkli oluyordu, bilmiyorum yani. Bunlar falan değişti. Karakterlerin olduğu. Keşke değişmeseymiş onlar ya. Hepsi iyiydi, güzeldi. Yani ne bileyim. Mesela Golem Domuz Dağı'nda değildi önceden. Şeydeydi. Büyü Vadisi'ndeydi. Nerede o? Heh. Geldik. Buradaydı. Burada şey vardı. Burada mesela Allah Atası vardı. Cehennem ejderhası vardı. Şimdi madenci koymuşlar. Prenses burada değildi. Burada mıydı prenses? Hatırlamıyorum prenses. Burada Mega Şövalye yoktu bu arada. Kesinlikle yani kraliyet arenasında şey vardı. Buz büyücüsü vardı. Ha, Domuz Zirve. Pardon, kraliyet arenası değil. Kraliyet arenasında ama aynen pre- prenses vardı kraliyet arenasında. Domuz zirveyle karıştırdım orayı. Ormanda ne alaka yani? Yeşil diye sırf. Ejderi koymuşlar buraya. Çok kötü ya. Ya çok değiştirdiler yani. İlk, ilk hali sade hali ben çok seviyordum gerçekten oyunu ya. İyice değiştirdiler yani, bitirdiler bu oyunu. Bu arada arkadaşlar bu ben nasıl aldım hiç fikrim yok. Bende varmış. Yorumlara yani e- eğer biliyorsanız yazın lütfen ya. Yani beş kişi falan izliyor yani. Bazen hiç kimse izliyor, izlemiyor. E, bilen varsa ama izleyenlerden eğer yazsın lütfen yani. Bu paralı mıydı değil miydi? Yani ben çünkü hiç açmadım. Şurada şey P E S. Normalde P E S oluyor onlar onuncu kademede. Bak. Bende var ama. Ben hiç açmadım P E S bu arada. Açmadım. Neyse. Videoyu bitirelim arkadaşlar. Görüşürüz. Bu arada Bee Swarm videoları atmayı pek düşünmüyorum artık. İzlenmesinden dolayı değil yani. Oynamaktan sıkıldım Bee Swarm'ı. O kadar yordu ki beni yani. Saçma sapan şey yapıyorum, uğraşıyorum. Gerçekten. Ben eğlence için çekmek istiyordum videoları. Ama artık yani Bee Swarm'dan, Bee Swarm'ı o kadar çok oynamaya başlamıştım ki canım sıkıldı. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.